Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere çıtır çıtır, kıtır kıtır bir çikolata yapıyorum. Hem de sadece bu iki malzemeyle. Şimdi her yaptığımız çikolata çeşidinde olduğu gibi benmari yöntemiyle çikolatayı eriterek işe başlıyoruz. İşte çikolata istediğim kadar eridi ve içerisine sadece kahvaltılık gevrek ilave ediyorum. Miktarları keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yüz elli gram çikolata kullandım ve çikolatanın alabildiği kadar da kahvaltılık gevrek ilave ediyorum içerisine. Sadece karıştırıyorum, işte bu kadar. Ama hem tadı hem görünüşüyle harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Çocuklarınız ve misafirleriniz buna bayılacaklar. Şimdi karıştırdıktan sonra ben yağlı kağıtın üzerine, e, böyle kaşıkla şekil vermek istedim sadece. Siz farklı kalıplarda da yapabilirsiniz. İşte kaşıkla alıp böyle yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Sonra o, e, katılaşınca zaten birbirine, e, gayet güzel yapışıyor. İşte şimdi donması için buzdolabına kaldırıyorum. Zaten bir saate kadar donacaktır. İşte çikolatalarımız sertleşti ve yenmeye hazır vaziyette bizi bekliyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.